Bir tane F J falan lazım ya. Lan nasıl sürüyorsun onu?
Şov yapıyor ya, şov yapıyor. Böyle öne kaldıracağım, basacağım.
<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugün Ramazan'la beraber iki kişi tüm takımlara karşı mücadele vereceğiz. Duo versus Squad olacak. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Evet Ramazan Bey, sizdeyiz.
Vallahi düştük bir yola. Artık ne olacağını biz de bilmiyoruz.
Bakalım.
Bu arada like atmayı ve izlemeye devam edin. Siz like attıkça biz videolar çekmeye devam edeceğiz.
Aynen öyle. Yani ben izlenme sayılarımın arttığını görünce çok mutlu oluyorum. Abone sayısı da artınca iki kat mutlu oluyorum. Küçük bir destek olmak istiyorsanız abone ol butonuna tıklamanız bizim için gayet yeterli. Hepinize şimdiden teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Benim de yine aynı şekilde bir klavye fare avantajım var diğer oyunculara göre. Bu yüzden gidebildiğimiz yere kadar gitmek istiyoruz arkadaşlar. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Oy, güzel.
Misafirimiz var mı?
Vallahi göremedim. İki zırh buldum, güzel. Adrenalin buldum, güzel. A S M on buldum. Hiç yoktan iyidir. Evet, şimdiden doksan dokuz kişi kaldı kanka. Bir kişi öldü, ne diyorsun? <laughs> Birinci olur muyuz?
Vallahi bakacağız. Bir kişi de bir kişidir.
Yani.
Yalnız misafirimiz yok. Ben ona şaşırdım.
Ben de.
Sa- Turuncu bir yer. Gerçi üç alan var şu an. Turuncu. Aa, platform var. Herkes platforma atlamış olabilir.
Olabilir.
Biz platformu kaçırdık değil mi?
Aynen.
Neyse diğer el yaparız olmadıysa.
Aynen. Vallahi tertemiz. Ben üç yelek buldum. Adrenalin buldum.
Bana da üç yelek bulursak rush'a kalkarız.
<laughs>
Yükseltme sonra aksiyon.
Aynen öyle.
Artık bulursam mor, artık mor bulursam.
Tamam. Biri sıkıyor lan. Düşürdüm.
Tamam, destek verdim.
Okey. Oo, zırhlı yelek falan da buldum. <clears throat> Aga biz de tam alanın ortasındaymışız ya senle. Ha, aynen.
Şimdi yükseltmeye gideriz.
Bu arada dışarıdan beş tane adrenalin buldum ya.
<laughs>
altı etti. Adrenalin.
Gayet iyi aga. Bir yükseltme yaparız bir de seninle şimdi, tadından yenmez.
Sorma. Gel yükselt e, şey yükselmeye de gidiyor.
Hadi.
Yeleği ödünç alabilirim yükseltmede.
<laughs>
Ödünç ya, yine veririm sana.
Bir tane F J falan lazım ya. Lan nasıl sürüyorsun onu?
Şov yapıyor ya, şov yapıyor. Böyle öne kaldıracağım, basacağım.
<laughs> Ah ben de adrenalin buldum, tamam. Tuzakla aga burayı. Güzel.
Ben geç kalıyorum her seferinde ha.
Olsun. Benim de fark etmem zaman alabiliyor kanka. Hop pardon. Oyunum kafayı yedi bir an.
Korkuttun beni. Gel şey alalım, gel helikopteri alalım, gel.
Tamam kanka.
Burada. Drop da geliyor, helikopteri almam. İnşallah helikopteri almamışlar.
İnşallah. <laughs>
Motor şovu yapıyoruz burada.
Ağır böyle.
Helikopter yok ortada. Bak Call of, Call of Duty bile söylüyor. Oğlum motorla şov yapıyorsunuz. Helikoptere ne gerek var?
<laughs>
Drop şu an önümüzde.
Aynen.
Dönüş alacağım.
Tamam aga. Bu kadar adam nerede ya?
Artık bulmadın değil mi sen?
Yok kanka hiç bulamadım. Ağzında da değil midesinde gibi geliyor bana ama bakalım yani. Ah helikopter. Helikopter helikopter. Gördüm. Geliyor. Bir bakayım şöyle. İki kişi kanka.
Düşürdüm. Çok iyi.
Diğeri nerede?
Ah, önümde bir kişi var. Aşağı atladı. Ama bir ad- kaçıyor abi adam. Smoke mumok attı. Abi burası çok karışacak ya. Oy.
Aldım aldım.
Çok iyi.
İkisini de aldım. Temiz. Ekmek yiyebiliriz. Aslanı da yedik.
Oy, üç tane.
Başka aslanlar gelmeden gidelim.
Aynen. Helikopter de getirdiler bize.
Aynen. Hadi diğer drop'a. Seri bir şekilde. İki roket.
Düşürebilirim diyecektim de.
Aldılar.
Tamam.
Aldılar. Do dok dokun önünde bekliyoruz. Gelenleri öldüreceğiz. Ama yeleğim yok, haberin olsun. O yeleği alacağım senden.
Tamam kanka.
Alçak uçuş yapmaya devam.
Alçak uçuş. Kaç.
Adam atladı.
Tamam.
Biri daha geliyor.
Çok iyi.
O yeleği ver bana. Yelek var mı? Yelek yok. Gelen olacak.
Tamam. Bunun arkadaşı gelecek mutlaka. Künyesini münyesini almaya. Tabii arkamızdan dolanma ihtimali de olabilir.
Tamam. Ses kes. Görüntüye devam.
Tamam. Şu an ses kasıyoruz.
Bir drop daha attı bizim ilerimize. Gel o drop'a gidelim.
Tamamdır. Belki de tek girmiştir bu adam.
Adam burada, adam burada.
Çok iyi. İki kişi daha düşürdük.
Artık çatışmaları var üç yüz kırk tarafında.
Abi aşağıda adam. Evin arkasına girdi.
Dur. Biri daha var o zaman. O bottu.
Evin içinde.
Bekle. Bekle, hangi tarafta olduğunu görelim. Dur. Oraya yükseleyim. Dur. Şuraya çıkmam lazım.
Geldi.
Aldın mı?
Aldım.
Ulan e eve teleportlanacağım ama dışarı teleportladı beni ya, neyse. Gel gel şu drop'a gidelim. Ben hala yelek alamadım.
Hiç mi yok lan? İki mi var? Yoksa hiç mi bir şey yok?
İki aldım, iki aldım, iki aldım.
Ya iyi, hiç yoktan iyidir. Burayı basabilirler aga.
O yok edici, yok edici. Bir dakika sakin ol. Yok edici var da birinde.
Birinde mi var?
Aynen. Tamam, yeleği aldım.
Üç yelek mi buldun?
Aynen. Drop'a gittik ya.
Hı hı. Güzel.
Using adrenaline shot now.
O biri onlu, biri onlu öldürme serisine gitti.
Airdrop is coming.
Tank falan geliyor. Ama bu oyun ekip işi değil mi aga? Adam istediği kadar iyi oynasın.
Aynen. Helikopter geldi, bir dakika.
Enemy vehicles nearly done for.
Atladı. Karşıya gitti.
The revived flight will arrive in one minute.
Karşıda da çatışma var. Gözcü mözcü attılar. Bizi snipe'lamasınlar.
O şey gel.
Geliyorum, bekle kanka.
Sniper'ım yok.
Abi arkadan biri sıktı bak aşağıda.
Sorun orada.
Aynen. Ne oluyor lan burada? Hem orada adam var hem burada var. Abi gördüm şu evin içinde. Çıktı.
Enemies near! Engaging the enemies!
Tuzağına takıldı.
Engaging the enemies!
Tamam.
Gel.
Reloading.
Tank atıldı, haberin olsun. Büyük ihtimal tank alıyor. Roket var sende değil mi?
Var var, sıkıntı yok, alsın.
Tamam, o aldık onu, pusudaydı.
Tamam. Alacaksın mı? Ramo.
Chip terminal is almost ready.
Ramo. Evet, bir iletişim sıkıntısı yaşıyoruz.
The revived flight will arrive in one minute.
Sıkıntı yok ama. Oha, iki tank arda arda geliyor.
The safe zone is collapsing.
İki tank da o adamlarda.
Enemy vehicles nearly done for. Zombies incoming!
Ben bir zorlayacağım şunları.
Your location is exposed. Watch out, zombies incoming.
Engaging zombies.
Güzel, öldürdük bir kişiyi daha. Bakalım ne yapacağız.
Using adrenaline shot now.
Evet, şu an çok sıkıntıdayız arkadaşlar.
Watch out, zombies incoming. The revive. Voidwalker activated.
Çok iyiyiz. Zırhım paramparça oldu ama
Enemy vehicles nearly done for.
yine idare ediyoruz. İndi helikopterden. Uf. Neler yaptık ya.
Down to the last five teams. Voidwalker activated. Chip terminal is almost ready.
Evet, bir kişi daha öldü.
The safe zone is collapsing. The last revived flight will arrive in one minute.
Evet, Ramazan'ın yanına geri dönüyorum. Sıkıntı büyüyecek burada. Bir kişi kaldı. Bakalım nerede olacak o da. Ramazan her yeri tuzaklamaya devam ediyor.
Reloading.
Oy ve birincilik geldi arkadaşlar. Ramazan'la duo girdim ve birincilik geldi. Gayet güzel bir oyundu. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.